Çünkü 3 harfli market zincirlerinde peynirlere de karıştırılan ürünlerden bahsediliyor. Hatta ürünlerden ziyade maalesef zehir karıştırıldığı bilgisi var. Zehir içeren gıdalar karıştırıldığı bilgisi var. Nasıl etkileyecek vatandaşı, yurttaşı, bunu konuşacağız ama son haberden başlayalım isterseniz. Okullarda bir denetim yapılacak. Çocuklarımız de bu gıdalardan faydalanıyor olabilir. Fayda da sağlamak çok da doğru bir kelime değil ama biraz geç mi kaldık?
Yani maalesef okullar açıldı zaten, çok oluyor ve bu analizlerin, bu denetimlerin sürekli yapılması lazım. Yani belli bir dönemde belki bakan onu demek istedi, yoğunlaşıldı, hani bu döneme yoğunlaşıldı demek istiyor ama bunların sürekli belli bir periyotta ve etkin bir şekilde yapılması lazım. Sadece rakamsal olarak değil, etkin yapılarak bizlerin de içinin ferahlatılması lazım. Evet, Tarım Orman Bakanlığı tabii ki birçok denetim yapıyor, analiz yapıyor. Ancak bunları daha şeffaf bir şekilde bizlerle paylaşarak bizlerin de içini ferahlatıp gönül rahatlığıyla gıdaları tüketmemizi sağlamaları gerekiyor.
Peki şimdi bir yandan da her geçen saniye listeye yeni isimler eklendiğini görüyoruz. Bu 3 harfli market zincirlerinde satılan bir peynirden bahsedeceğiz. Peynirden, tereyağından. İçinde süt ve süt ürünlerinde, yani peynir ve tereyağında netamisin maddesinin kullanıldığı ortaya çıkmış. Küf ya da maya gelişimini engellediği için ürünün raf ömrünü uzatmaya yardımcı olduğu öğrenildi. Ama tabii ki bu maddenin etkileri de vatandaşın üzerinde etkileri de önemli. Sizden dinleyelim, buyurun.
Şimdi bu natamisin bir antibiyotik ve bu bahsettiğiniz gibi gıdalarda küf, maya ve bakteri gelişimini engelleyerek bunların raf ömrünü uzatmış oluyor. Ancak bu bir ilaç sonuçta, tıbbi bir ilaç ürünü ve bu peynirde kullanımına izinli olan bir antibiyotik değil, bir madde değil. Dolayısıyla bunun buralarda kullanılması yönetmeliklere uygun değil. Burada zaten yapılan duyurularda, bu Tarım Orman Bakanlığı yapmış olduğu duyurularda iki bölüm var. Bir, taklit ve tağşiş yapılan gıdalar, iki, halk sağlığını riske atan uygulamalar veya yanlışlıklı şeyler, hatalı uygulamalar diyelim. Bu natamisin uygulaması da halk sağlığını riske atanlar grubunda. Yani ne demek? Bu gıdalara izin verilmeyen maddelerin karıştırılması anlamına geliyor. Bir tanesi de bu bahsettiğiniz işte. Bunun dışında işte bir takım gıda boyaları, aromalar ama bunlar izin verilmeyen bileşikler olduğu için bunlar tabii ki halk sağlığını riske atıyor. Yani buradaki bu antibiyotik gıdada kullanıldığı zaman antibiyotik direnci dediğimiz, sürekli çünkü tüketiliyor bu. Antibiyotik direnci dediğimiz bir olayla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu da ne demek? Gerçek hastalandığınızda kullandığınız antibiyotiklerin o bakterilere karşı herhangi bir etkisinin kalmaması anlamına geliyor. En basit hani şeyi bu. Daha da değişik sağlık riskleri içerebilir. Yani bu ürüne, bu antibiyotiğe karşı alerjisi olanlar olabilir. Yani bu sonuçta tıp doktorlarının kontrolünde ve önerisinde insanların kullandığı bir şey. Bir antibiyotik.
Ki antibiyotikler bile eskisi gibi artık gidip eczaneden eskiden olduğu gibi alamıyoruz.
Yani böyle tabii,
Uzun bir süredir reçeteye bağlı olarak satılıyor vücutta bıraktığı hasar dolayısıyla.
haklısınız, artık antibiyotikleri de çok şey bir şekilde hani ciddi bir şekilde yazılıp uygulanıyor ve çok kısıtlı bir şekilde kullanılıyor. Doğrusu da bu. Çünkü aşırı kullanıldığında bunların hiçbir etkisi kalmıyor. Gıdada kullanımı zaten izin verilmiş şey değil. Bakın tekrar altını çiziyorum. Bunlar gıdada kullanımı yasak olan maddeler ve bunların aslında cezaları da çok ağır. Yani bu bölümde tespit edilen gıdaların direkt üreticileri, firmalar savcılığa veriliyor ve haklarında dava açılıyor. 1 ila 5 yıl arasında hapis, 1500 ila 5000 gün arasında da idari para cezasıyla cezalandırılması gerekiyor. Ancak burada da bir başka sorun karşımıza çıkıyor. Bu davalara bakan mahkemeler ne yazık ki gıda konusunda ihtisaslı olmadıkları için bu konuda biraz daha istenilen sonuca ulaşılmıyor, doğru kararlar verilmiyor. Daha böyle hafif şekilde geçtiğini biz görüyoruz. Dolayısıyla orada da acilen aslında gıda ihtisas mahkemelerinin de göreve gelmesi lazım.
Siz peki liste bir yandan da şu anda canlı olarak tabii ki ekranda internet sitesi Tarım Bakanlığı'nın her geçen gün güncelleniyor.
Evet.
Yeni firmaların eklendiğine tanık oluyoruz. Merak ettiğim bir başka konu Sayın Üzümcü, uzun süredir bu konuyu takip edebildiğiniz için bu dönemdeki kadar böyle ifşa konusundan bahsedelim. Neden bu zamana kadar denetlemeler daha da sıkı yapılmamış olabilir? Çünkü bu firmaların hepsi bu ay yapmaya başlamadı diye düşünüyoruz bunu.
Tabii ki Serap Hanım şöyle, bu denetimler belli bir şeyde yapılıyor aslında ama Tarım Orman Bakanlığı bu duyuruyu sık yapmıyordu. Biz hatta oda olarak bakanlıktan bu sahtekarlık yapan ve halk sağlığını riske atan firmaların sık sık duyurulmasını istemiştik. Ancak geniş aralıklarla, yani bazen bir yıl, 1,5 yıl gibi, en son duyuruyu da 2,5 yıl aradan sonra yaptılar. Ama en son Tarım Bakanı açıklamasında dedi ki artık bundan sonra biz anlık olarak duyuracağız bunu dedi. Bu doğru ve olumlu bir gelişme. Bunu zaten biz de destekledik, doğru buluyoruz. Zaten bu duyurular, bu ifşalar yayınlandıktan sonra kamuoyunda ciddi bir tepkiyle karşılaştı. Bütün kamuoyu, sizler bu konuda daha üzerine eğildiğiniz için, hep birlikte daha doğrusu buna eğildiğimiz için halkımızda da bir bilinçlenme oluyor. Yani bunun sonucu bu işi, gıda üretimini hakkıyla dürüst şekilde yapanla böyle sahtekar, işin içine hile karıştıran ve halk sağlığıyla oynayan firma ve kişileri ayırt etmek konusunda bence çok önemli bir adım. Bu konuda üzerine düşerek halkımızın da bu konuda farkına varması, bilinçlenmesi de apayrı bir özellik, önemli bir adım.
Evet.
Dolayısıyla bunun devam etmesi gerektiğine biz inanıyoruz. Ve bakan da az önce belirttiğine de katılıyorum. Dedi ki bu aslında yani insanlarımızda hani panik yaratacak şekilde de bütün gıda sanayini töhmet altına bırakmak doğru değil. Çünkü bu işi gıda üretimini hakkıyla yapan, iyi yapan, dünya standartlarında yapan, hatta dünya standartlarının üzerinde bile yapan firmalarımız, üretici firmalarımız var. Önemli olan iyi ile kötüyü ayırt edebilmek ki bunun içinde bu tür uygulamalar önemli. Bu tür hani hem analizler, hem denetlemeler, hem de duyurular önemli.
Evet.
Eğer kendisine önem veren, kendi firmasının marka bilinirliğini güçlendirmek isteyen, buna önem veren firmalar zaten bu tür işlere hiç yönlenmez ve kendisine dikkat eder.
Peki. Sayın Üzümcü, teşekkür ederiz. Biz de gündemde tutmaya devam edeceğiz. Maalesef bunlar oluyor ve bir şekilde gündemde tutarsak ancak sizin de söylediğiniz gibi vatandaşın biraz daha dikkatli olmasını sağlayabiliyoruz en azından. Teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İşini iyi yapmamak, görevi kötüye kullanmamak.